Merhaba arkadaşlar, bugün size Minecraft Podcast çekiyoruz. Birinci bölüm. Hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar parkur aldım. Hangi parkuru oynayayım? Hangi parkuru? Bu ne? Bunu oynamış mıyım ben? Anam. Anam ne oldu ki, ben anlamadım.
Enes karanlık çıkıyor.
Sus ya, tamam gördüm. Boş ver arkadaşlar. Bu ne? Ben bunu anlamadım. Bir işe yaramaz. Başka bir şey olacak. Lan Minecraft sezon durdu. Ya çok parkur mühendis nerede ya? Bu ne? Abi ya bir kasma. Heh. Bu çok güzel arkadaşlar. Bir geçemiyorum şuraya. Bu ne? Direkt düştüm. Ne kadar oldu lan saniye?
Bir dakika yirmi iki saniye.
Anasının gözü, hemen öldüm. Anam.
Ne diyorsunuz lan?
Hemen öldüm ama. Ya bir geçemiyorum şu bölümü. Ağzına tüküreyim. Abi. Ee, anam. Ya zaten gecede ben hiç geçemiyorum. Konuşunca da geçemiyorum. Bir sessiz olayım arkadaşlar. Herhalde bir laf etmezsiniz sessiz olmama. Kardeşimin tabletimi. Tableti işte, tabletimi diyor. Casper Via. Çok güzel arkadaşlar. T on sekiz M. Abi koyacağım ha. Anam. Abi ben burada çekemiyorum ya. Ha. Gel şuraya ya. Yaşatıyor ne güzel lan. Gel. Gel sen çabuk ol. Tam çekiyordum. Evet, aferin lan. Tamamdır.
Tamam.
Şarjı yok yazdı da arkadaşlar. Ya tabletim değil, telefonum. Ben telefondan çekiyorum ya. Ya arkadaşlar siz bu uygulamayı biliyor musunuz? Yorumlara yazın ne olur ya. Çünkü ben bilmiyorum ya. Ya ben bir sürü uygulama yüklüyorum Google Play'da. Hiçbiri çıkmıyor. Tableti kaydeden ekranına.
Tablete ekran kaydedicisi var. Fraps yazıyorum.
Şarj beş.
Çekmiyor. E tamam Eslem söyle. Biliyorum. Az önce yazdım.
Şimdi on dört.
E tamam söylemene gerek yok Allah Allah. Şu bölüm bitsin de birkaç dakika oldu.
üç dakika otuz bir saniye. Şimdi otuz iki, şimdi üç, otuz dört, şimdi otuz beş saniye.
Oha. Bunda yanarsam var ya devam etmeyeceğim. Yandım be. O kadar da değil yani.
A, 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 A.
Şuradakiler neymiş lan öyle? Devam edeyim lan. Kaç dakika oldu ki? dört dakika olunca söyle. dört dakika kırk beş saniye olunca, olunca söylesen. Bu ne lan? Düştüm. Çeksene Eslem.